Kumandan burası bomboş. Bütün mühimmat gitmiş.
Kör değilim ahmak! Görüyorum! Demek tünelden buraya gelmiş. Cevdet bilhassa o mermileri buraya koydurdu. Hapishaneye yakın bir depo seçti. Darülmesai baskını da tesadüfü değildi. Lanet olsun. Benim ondan haberdar olduğumun farkında. Beni kuklası yapmış. Bu kez tutuklanarak da kurtulamayacak. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni Cevdet!
Vatan sağ olsun.
Cevdet.
Gel.
Paşam İzmir'den telgraf var.
Getir bakalım.
Havadisler nedir İsmet Paşa?
Muvaffak olmuşlar. İzmir'de ardı ardına infilaklar oluyormuş. Cephanelikler, gemiler, teyyareler, Yunan'ın elinde kıymetli ne varsa paramparça olmuş.
Çok şükür. Bu haber Yunan karargahına ulaştığı zaman onlar taarruza ara vermek zorunda kalacaklar. İşte biz de o zaman Mangal Dağı'nı alabileceğiz.
Bir vazifemiz daha var paşam. Madem Miralay Cevdet İzmir'de muvaffak oldu, biz de Şafak Harekatı'nın yeni safhasına geçebiliriz.
Ne oluyor Aleksi, ne bu?
Tarihi tekerrür ediyor kuzen. Hain avına çıktım yine. Mehmet Yakup Havva'dan sonra sıra sana geldi.
Saçmalama Aleksi. Baban sana söyledi daha önce değil mi? Daha önce de denedim bunu. Şüphelenme Leon'dan, bırak peşini dedi.
Silavete afton ton prodo hipudilevi yatus turkus.
E bunun lafına mı inanacaksınız? İndirin şu silahınızı.
Hala yalan söylemeye devam ediyorsun he? Bunu fünyeleri çaldığın karakolun orada bulduk. Hilalze'nin hediyesi. Hainin en fenası en yakınıymış Leon, biliyor musun? Ben seni çok sevmezdim ama senin hain olduğunu öğrendiğimde içim sızladı. Ailemizin böyle bir siyaret olmasına üzüldüm. Ya çok üzülmedim aslında, hemen geçti. <laughs> Sen bir zehirsin Leon. Ailemizin kanına karışmış bir zehir. Ve ben seni ortadan kaldırdığımda bu zehri temizlemiş olacağım. Babamı da haklı olduğumu kanıtladığımda benimle... Bak sen, diğer damat da buradaymış.
Havva nerede?
Hava, hava hangisiydi? Ha, o bizim evde çalışan güzel kız, he?
Havva nerede dedim.
Konuşmazsan öleceksin Aleksi.
Ne? Sen, sen ciddisin kuzen. Peki, konuşayım öyleyse. Havva, o senin küçük kuvvacı sevgilin öldü Yakup.
Ne?
Öldü? Hı? Senin yüzünden öldü hem de. Senin onu bulaştırdıkların yüzünden.
Yalan söylüyor. Son şansın doğruyu söylemek için.
Doğruyu söylüyorum kuzen. Ben sizin gibi yüksek emeller uğruna kılık değiştirenlerden ya da üniformasına ihanet edenlerden değilim. Ben hep doğruları söyledim. Hep doğruları söyledim. Ne gördüysem, ne biliyorsam onu. Dünyanın adaletine bakın. Doğruları ben söyleyeyim ama kahramanlar siz olun, he? Şimdi ben beni öldüreceğinizin farkındayım, biliyorum. Ama beni öldürecek olmanıza rağmen ben size doğruları söylemeyi seçtim. Havva öbür tarafta o kadar <laughs> uzun süre yalnız kalmayacak. Cevdet de ölecek, Azize de ölecek, Hilal de ölecek, Yıldız da ölecek. Çok yakında hepiniz öleceksiniz.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Kuzen.
Kumandan, emirleriniz nedir?
Cevdet'i ve ailesini hangi delikteyse bulup getirin bana. Önce ailesini gözlerinin önünde öldüreceğim. Sonra Cevdet'i öldüreceğim. Hepsi teker teker ölmeden bu savaş bitmeyecek.
Miralay'ım. Sizi böyle görmek ne mutlu Miralay'ım ait olduğunuz üniformanın içinde. Sağ ol Yakup. Allah mahcup etmesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.